Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Hasan, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyim. Arkadaşlar bugün akşam işleriyle, akşam videosuyla sizlerleyim. Birazcık karanlık olabilir ama ışıklandırma işini de çözeceğiz. Şu yoğunluğu bir atlatalım. Ondan sonra daha güzel, daha renkli videolar sizinle buluşturmaya çalışacağım. Hem oğlaklar olsun hem biz olsun, biraz daha dinlenmiş, biraz daha gür sizlerle birlikte olacağız. Arkadaşlar bugün akşam işi, oğlakları akşam emziriyoruz, küçükleri, yavruları. Yeni olanları göstereceğim size. İşte gece kaça kadar uğraşıyoruz onu da görmüş olacaksınız. Hadi bakalım. Şimdiden iyi seyirler. İnşallah beğenirsiniz. Biraz karanlık olacak ama şimdiden söyleyeyim. Evet arkadaşlar, bunlar yeni olanlar. Zaten bunlarla başlamıştık. O ak teke. Teke mi o? Allah!
Lan lan lan.
Ya Allah'ım ya, kapkara geçiden kız mı?
Kız lan o.
Kapkara geçiden şu çıkıyor, şu çıkıyor.
Açlıktan adam aç aç açken açken.
Kapkara geçiden bembeyaz oğlak çıkıyor arkadaşlar. Bembeyaz geçiden kapkara oğlak çıkıyor. Allah'ım yarabbim. Şunlara ne diyor oğlum, dünyaya mı geldin sen? Oğlan gibi bu az ya.
Geliyor.
He, şu kırşığı çok güzel ya. Durun şunların içeri bir girelim bakalım ne yapıyor bizim çocuklar.
Açken bunlar aç.
Aç değil. Aha ne oldu oğlum? Bana gökkuş. O şunun aynı o. Aynı bunlar. Ay maşallah. Ay maşallah, burayı da bunların altında kurulamamız lazım. Ne yapan kız sen? Ay kız. He? Ablam oldun sen. He? Bunlar şimdi arkadaşlar biraz keyifsiz olabilirler. Açıktılar çünkü. Birazdan bir de emdikten
Lan şu plan iyileşmiş lan.
sonra keyif. Ah benim oğlum birkaç gün hastaydı arkadaşlar. Evde yattı ama toparladı. Beseyle, Ardış'la sara sara kendine geldi bu. Değil mi lan? Hay maşallah, hoplaşırlar oldular benim kuzularımız. Maşallah deyin arkadaşlar. Şimdi bunlar kendileri var ya 5-10 gün daha geçti mi kendisi adım atmaya başladı mı bunlara?
Nasıl toparlandı ya bu. Bunun da yanına.
Bakın gayrı keyfi. Niye bak oğlum?
Bak.
Aç anne gitsinler.
Aç aç aç.
<laughs> Korkarlar da bunlar.
O sese alışmalar lazım.
<laughs> Lan o tarafa gideceksiniz. Niye nereye gelirsiniz?
Anneler bekliyor. Haydin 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 haydin.
Haydi karnınızı bir doyurun.
Analar bekliyor analar.
Arkadaşlar niye yapıyorsun sen? Hortumuna ne işin var? Emen mi lan? Ne oldu kızım? Hava karanlığı arkadaşlar. Saman yeri yettik diyesi vakit karanlıyor. Yavaş yavaş alışacaklar. Az bunlar ayakları açıldı mı bize de kolay olacak. Kendilerine de. Buluşacaklar, böyle bekleyeceğiz başlarında.
Bir emzirelim ki. Anası nerede şunun?
İşte onun annesi burada anne.
Şunun anası da bir emzirelim getir de.
O hangisi? Ha.
Evdeki kalan çok şey.
Ne onun anası? Seninki onlardan.
Bak şununkinin biri de şu. Gel la bura. Gel kız. Karnı doyanlar hoplamaya başladı. Hasta şey de hoplayacak.
Şu kabışı demdir verelim bir.
Emdirelim. Hepsi emdirilecek. Bunlar tek tek bakılacak arkadaşlar. Öyle kolay değil. Değil mi lan? Şunu yapar lan şuna. Yeni doğan. Yeni doğanlar onlar. Ne oldu kız? Şunlara.
Kenara bu gelsin. Şu yatan ne?
Yeni doğan. Bakın. Kapkara oğlan geçinin altına bembeyaz oğlak değil mi oğlum? Emmişin oğlum. O karın doymuş. Ne oldu kızım? Emez mi bu? Şurada batmanın içine yatmış. Allah'tan pek hava soğuk değil. Şimdi bunları katacağız arkadaşlar. Biraz da içeride duracaklar anneleriyle. Sonra dövüşmeniz.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar. Bu kızımız da bugün doğum yapmış. Şu da yavrusu. Lila. Kim bakayım lan sen kimsin? Erkek misin sen kız mısın ya? Ay erkek erkek abisi. Şu da onun arkadaşlar, şu onun ebesi oluyor. Çanlı Gökşe. Bu onun kızı, bu da torunu, şu da kendi oğlu. Ala pek tatlı değil mi bu maşallah. Gökkuşum benim. He. He. Ne? Duymadın mı sen? He. Annen işte ya. Bak annen başkalarıyla oyun oynuyor.
Çıkartıyor nasıl?
Sen çık da ben de geleceğim.
Şunlar
Allah'ım ya, bana mı geleceksin sen?
böğünden çıkarın dediydi.
Neyi?
Şunu şu yan kuzuladı. Bu dursun da dedim böğünden çıkaralım verem dedi bu. Yok şeyde şu da böğün kuzuladı.
Nereye çıkaracağız?
Öteye, öte de daha.
Daha şu an iyi ya. Burası.
Pek yok ama.
Pek dar değil burası bugün. <laughs> Hey, oğlum oynaşmaya başladı. Annesinin balı mı kızım bu?
Yani şunlardan bir
Senin mi bu? Pek tatlı. Aynı annesi ya. Yapısı bile aynı maşallah. Pek tatlı. Ay, ağzına baksanız arkadaşlar. Tam teke ya. Ne oldu oğlum? Bunu kapışmış da bu ya. Oy oy. Oy oy. Gel bir öpeyim dudağına. Gel ağzından bütün. Ah balmış bu be. Bal mısın kız sen? Erkek erkek. Kız mı dedim, yanlış oldu kuzum. Bak şu senin eben. Bu senin eben. Bu da <laughs> dayın mı oluyor? <laughs> Dayısı oluyor herhalde. Maşallah maşallah arkadaşlar maşallah. Bunlar da uyumaya başladı. Ne yapan oğlum sen? Fare? Fare kulaklı. Fare kulaklı da büyüyüp gelir gayrı. Bunlar da sarılmış birbirlerine sıcacık yatırlar. Allah Allah. Yani şu çok hoşuma gitti maşallah benim. Dur kızım. Kıskanma yavrunu. Bunların da yavrusu var. Ne oldu oğlum? <laughs> Annen ilk defa ya anne oldu daha. İlk anneliği bu bunu. Şu da onunla oyun oynayacaksın diye uğraş. Oğlum senin annenle oyun oynuyorlar ya. Hoş kızım. Uyandın mı Efem? Efem uyandın mı? Efem uyandın mı? Bak kim gelmiş sana. Akraban o senin akraban. Bunlar da yeni olanlar. Bunlar da sabah oldu. <laughs> Hey bacakları bilen yamuk bunu. Çarpık bacaklı kız. Kız mısın sen? O ikisi kara kardeşler. Kara o değilmiş onunki. Dur kızım. Kıskanmayın birbirinizden. Herkesin yavrusu var. Benim sarı kuzum buldu. Sessizce buldu benim sarı kuzum. Buldun mu kızım yavrunu?
Bu da bunun yavrusu. Şşt. Tosteke. Annesinin bir aslanı bu. Tıkı durgun duruyorsun efendim. Gerçi bu toz. Oğlum oralar hep dolmuş ya. Durun kızım, birbirinizi süsmeyin. Uslu uslu takılın. Uslu uslu takılın. Arkadaşlar biraz yerimiz daraldı. Maşallah. Keçilerimiz de ikiz. Maşallah bayağı bir yoğun oldu. Beslenmeden dolayı bazı arkadaşlar, birkaç kişi gördüm. Yem mi veriyorsunuz? Aşı mı yapıyorsunuz? Hep ikiz oluyor falan diye. Arkadaşlar hiçbir şey yapmıyoruz. Normal yayılımı çok yaptırıyoruz. Yani ne diyorsun lan? Şu sabah mı oldun lan? Akşam mı oldun lan sen? Gece oldu bu. Yani ilaç milaç öyle şeylerle bizim işimiz olmaz. Vitamin ne bileyim şişsinler diye kurbanla bir şeyler yapıyorlar. Hiç gerek yok öyle şeylere. O yüzden yani çift ikiz kuzulasın diye vitamin de vermiyoruz. Sadece işte Allah'ım veriyor çabalayana. Değil mi kuzum? Ah, bal bu. Bal. Gök kardeşler gelmiş oğlum sana. 3 erkek oldunuz gök. 4 erkek oldunuz hatta. Heh. Burnuna bir sileyim oğlum dur. Heh. Heh. Tertemiz oldun. Heh. Uyun mu lan? Ayakta mı uyun sen? Arkadaşlar işte önemli olan emek vermek. Kızım sen de mi? Bak bu geçi de arkadaşlar ilk defa, hatta bu kurt canavarın dişlediği yazmış. İşte görüyorsun Allah'ım ne haline yaşayacak ömür verdim. Böyle de güzel bir oğlan veriyor. Bal bu bal. Annenin karnında mıydın oğlum sen? Annen öyle yazdı ya. He, kurtulmuş ama ya. İyileşti ya oğlum. Seni nasıl görecektik biz? Bu zorlanmış belli geçi arkadaşlar yazmış. İlk doğuranlar böyle biraz durgun oluyor ilk zamanlarda. Sen ne yapan kız? Sessizce yemek misin?
Sütlü ağzı süt kokar bunun. Vay benim aslan tekem. Vay benim aslan tekem. Vay benim aslan tekem. Göbüşü de var bunun. Göbüşü de var bunun göbüşü. <laughs> Huyların mı oğlum? Kızım acıkmış bu ya. Kalk da bir yemdi şu aslanı ya. Vallahi arkadaşlar bugün yani birkaç hafta böyle zor geçecek ama Allah'ın izniyle geçecek. Sonra bahar gelecek. Yaylalar gelecek. Bu fareler <laughs> yaylalara çıkacak. Yaylalara çıkacak bunlar. Annen gelmiş oğlum baksana. Koy benim yavrumu de. Koy benim fare kulaklımı der. Yaylalar vakti gelecek. Oho, Çizmeli Bey de uyanmış. Çizmeli çizmeli yar. Lan ne korkak lan, ne korkak lan, ne korkak. Çizmeli. Asabiyim, asabi diyor ben. Gel bakayım oğlum. Burada bir tane daha var. Bugün olan. Ama onu kaldırmayacağım. Şu beyaz olanı. Yani 3-4 tane beyazımız oldu. Gel bakayım oğlum. Sen çok mu acıktın ya? Çok mu acıktın oğlum? Annesi kalk. Dur la. <laughs> Annesi burada yavrum. Al kızım, al kızım, al kızım. Destek olan herkese çok çok teşekkür ediyorum ya valla. Bu aslanımızla bugünü bitireceğiz. Arkadaşlar belki kimi ağaç ev videosu istiyor, kimi başka şey, kimisi yemek. Ama günümüz samimi söylüyorum %80'i %90'ı bu arkadaşlarla geçiyor. Birkaç gün biz de yorulacağız. Siz de sabrederseniz seviniriz. Her şey olur yavaş yavaş. Yani yeter ki sağlık olsun, çalışmak olsun. Teşekkür ediyorum destek olan herkese. Bugün de gerçekten vakit bulamadım video için. Böyle bir video çekeyim dedim. İnşallah kafanızı ağrıtmamışımdır. Kendinize iyi bakın. Bu aslanın ismi Gökbey olsun. Olmuş mu? Yakıştı mı ismi Gökbeyciğimizin? Ama pek tatlı ya. Ya şaka maka çok tatlı değil mi bu? Tatlı değil mi arkadaşlar ya? Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Teşekkür ederim canı gönülden. Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız.